İşte ısrarla Amerika Birleşik Devletleri SDG'nin başı çekmesini istedi.
Evet.
Yani Rakka'dakine paralel bir durum söz konusu. Biliyorsun uzun süredir Türkiye ile yapılan en büyük müzakere konularından bir tanesi buydu.
Konusu bu.
Türkiye ısrarla Menbic'in yerel aktörler tarafından, yani o bölgenin insan tarafından yapılması gerektiğini söylüyordu. Hatta hatırlıyorsun, o bütün cebi kurtarmak için, özgürleştirmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne bir liste vermişti. Yani sahada yerel aktör arıyorsan al sana liste demişti.
Evet.
Çünkü Amerika uzun süredir bundan da şikayet ediyordu. Tamam, kim var?
Yeterince evet.
Diğer sahada kim var? Şimdi burada tartışma şu. Bir verilen sayıyı az buldu Amerikalılar. Bu yetmez dediler. Diğer taraftan işte verilen listedeki askerlerin şeylerini sorguladılar.
Bazı isimleri
Verimliliğini, yeterliliğini sorguladılar. Şimdi şurada şöyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Suriye'de, sahada çok aktif, DAEŞ'le gerçek manada mücadele edebilecek gruplar var. Amerika bunları böyle herhangi bir terör bağlantıları olmamasına rağmen direkt kırmızı listeye almış. Yani yasal olarak kırmızı listeye almamış ama hiçbir ilişki kurmuyor bunlarla.
destek vermiyor, evet.
Destek vermiyor. Destek verenin başını ağrıtmak için çaba gösteriyor. Ve bunları sahada ilerlemesini engelliyor. Şimdi onları kenara koyunca sahada verimlilik açısından çok da fazla bir grup kalmıyor. Yani bir taraftan aktif ve verimli mücadele edilmesini istiyorsunuz da işte, ama bunu yapabilecek aktörleri önünüze getirdiğinizde de istemiyorum diyorsun.
Tavşana kaç, tazıya tut taktiği.
Şimdi sıkıntı şuradan kaynaklanıyor. Bu aktörleri dışarıya alarak DAEŞ gibi bir grupla, yani adanmışlığın en üst noktada olduğu, böyle mesiyanizmin çok kuvvetli olduğu, savaşma tecrübesi olan, mühimmat açısından hiçbir sıkıntı yaşamayan, istihbarat kuvveti gerçekten sahadaki belki en güçlü olanlardan birisi olan, gruplardan birisi olan bir örgütle mücadele etmek gerçekten zor.
Evet.
İşte gerçek manada mücadele edebilecek grupları tamamıyla saf dışı bırakırsan sahada YPG'den başka bir grup kalmıyor.
Bu biraz da bilinçli. Onları yani istemediği için.
Şimdi ilginç olan şu, terörle hiçbir ilişkisi olmayan grupları kenara koyuyorsun. Terörle ilişkisi bariz olan herkesin bildiği YPG'den bir müttefik üretmeye çalışıyorsun ve nihayetinde üretiyorsun.
Ya burada yani herhangi bir bölgesel aktörün buradaki süreci şekillendirmesi istenmiyor. Daha çok bu iş yani bu Suriye'deki kriz uzadıkça daha küresel bir hal aldı ve burada Amerika ve Rusya buradaki süreci kendilerinin şekillendirdiği bir çerçeve içerisinde ilerletmek için belirli bir uzlaşıya varmış gözüküyorlar.
Hı hı.
Yani burada Türkiye'nin, Irak'ın, İran'ın veyahut da başka türlü bir bölgesel aktörün Suriye'nin geleceğini veyahut da Irak'ın geleceğini şekillendirmesi istenilmiyor.
Bunu unutma. Biraz mağaraya konuşup tam buna geçelim.
Evet.
Bu söylediğim bence çok önemli. Yani Türkiye'nin bundan sonra yapması gerekenleri konuşma adına da çok önemli bir konu. Ama mağaraya da biliyorsun uzun bir süredir hem PKK Hem DAEŞ Azez'i ele geçirmek istiyor.
Evet.
Sınır kapısını ele geçirmek istiyor özellikle. Yani oradaki son böyle bir cepte kalmış muhalif unsurları oradan çıkartmak istiyor.
Cep var. Evet.
Muhalefet direniyor. Büyük oranda Türkiye'nin desteğiyle direniyor. Tabii orada çok farklı gruplar var. Direniyorlar ama buna rağmen DAEŞ'in orada bir ilerlemesi söz konusu. Hava saldırıları az önce şeyleri gösterdik, rakamları söyledik.
Çok az tabii.
Yok gibi bir şey. İlerleme halindeki bu DAEŞ'in durdurulması için, bu kritik kapıyı ele geçirmesi için, geçirmemesi için uluslararası koalisyon güçleri hiçbir şey yapmıyor. Neden?
İşte burada yine alandaki gruplara yeterince destek verilmesinin arkasında daha sonrasında kiminle iş tutulmak istenmesiyle alakalı. Yani dediğim gibi Suriye'de Türkiye'nin veyahut da başka türlü bir bölgesel aktörün belirleyici, etkin bir rol oynaması istenmiyor. O yüzden de bunların destek verdiği grupların desteklenmemesi veyahut da bunlara ihtiyaç duydukları hava desteğinin verilmemesiyle bunların zayıflatılması, aktör olmaktan çıkartılması ve tercihte bulunan YPG'nin bir şekilde daha da güçlendirilip alan kazanması ve bunun sonucunda da bugün mesela işte hatırlayacak seyircilerimiz de en son Cenevre görüşmelerinde YPG masada yoktu. Çünkü rejimle olan ilişkisi dolayısıyla diğer aktörler de bunu istemediler. Ama alanda daha da fazla güçlü hale geldikçe, alanı daha fazla kontrol eder hale geldikçe bu gerçeklik üzerinden bunların masada olması gerektiği sonradan söyleneceği için bu da bunun daha sonraki ortaya çıkacak olan diplomatik görüşmelerde, müzakerelerde bir zemin kazanması için bir gelişme, bir hazırlık.
Yani Kuzey tamamen ele geçirirse Cenevre masasına oturur mu sence?
Yani oturamayabilir ama sonrasında alanı şekillendirmek noktasında ciddi bir güç kazanacağı aşikar.
Hı hı. Şimdi orada kritik aslında lokasyon bence Rakka'ydı.
Evet.
Rakka'yı ele geçiren o masada olur. Yani eğer PKK, YPG Rakka'yı ele geçirsin, ben sana garanti veriyorum. O Cenevre masasına bir şekilde oturturlar onu.
Her şekilde masaya oturuluyor. Tabii DAEŞ'in başkentini ele geçirirsen oturursun.
Hı hı.
Ama işte dediğimiz gibi evet.
Yani düşün, Rakka Musul'u ele geçiren bir aktörü düşün mesela.
Doğru. Ama işte onu o kadar gerçekleştirmek o kadar kolay değil. Yani bunun bir çok ciddi bir insani bedeli olabileceği için, yani çok ciddi bir kayıp vereceğin için ve aynı zamanda orada uzun vadede ne kadar kabul göreceğin ve ne kadar yönetimde etkili olabileceğin de bir tartışma konusu olduğu için ona o kadar istekli değil.
Hı hı.
O yüzden kendisi için daha stratejik olduğunu düşündüğü alanlara yoğunlaşıyor. Ve aslında Amerika'da belki bunu çok da istemese de destekliyor ki belirli ölçülerde de istiyor. Çünkü dediğim gibi diğer grupları çok da fazla güçlendirmek, ön plana çıkarmak, bir aktör haline gelmesini de istemiyor.
Hı hı.
O yüzden de PYD'ye olan desteğini sürdürüyor.
Bir haftanın tweetine bakalım, ardından devam edelim.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye Munbiç Cerablus için verdiği garantiler akıllara Tel Abyad'ı getiriyor. Bugün Tel Abyad'da YPG bayrakları dalgalanıyor.
Amerika bariz bir şekilde özellikle Kuzey'in PKK tarafından ele geçirilmesini istiyor. Ve bunun için aktif olarak çalışıyor.
Evet.
Yani daha önce Amerika ile birlikte hareket eden Suriyeli Arap aktörleri bir kenara koymuş durumda. Yani o operasyon odasının içerisinde şey yapan, ne derler, faaliyet gösteren Suriyeli Arap aktörleri tamamıyla kenara itmiş durumda ve Suriye'deki bütün işlerini PKK üzerinden görmeye çalışıyor.
Hı hı.
Hani o şeyde fragmanda denildi ya, resmen kara gücü yaptı YPG güçlerini sahada. Kendisi havadan vuruyor, kara gücü olarak YPG savaşıyor.
Bunu da Türkiye'de mesaj vermek istiyor bu yandan. Bu şekilde de. Yani daha önceki dönemlerde Türkiye'nin bunu yapmasını istedi. Türkiye bunu yapmayınca da sen yapmıyorsan ben senin belki en hoşlanmadığın aktörle bile bunu yaparım.
Hı hı.
Buradan da aslında sana bir mesaj veririm dedi. Çünkü benzer bir şey aslında 2003 Irak işgali sırasında da yaşanmıştı. Yani Türkiye'nin Kuzey Cephesi'nin açılmasına izin vermemesi sonrasında orada yaşananlar, oradaki Türk askerine karşı yapılan uygulamalar veyahut da Türkiye'nin sonrasında yeni geçirdiği tezkereyle beraber Irak'a asker göndermeyi gündeme getirmesi hatırlanırsa orada yine Amerikan Başkanı Bush bunu istemediklerini açıkça söylemişti. Burada da yine bence Türkiye'nin Amerika'nın o taleplerine evet dememesi sonrasında evet demiyorsan ben de senin en istemediğin aktörle bu işi yaparım ve bunu sana rağmen yaparım mesajını vermek için bu şekilde hareket ettiğini düşünüyorum.
Bunu defaatle söyledik daha önceki programlarda da, Obama'nın bu lafı çok direkt söylenmiş bir laf. Yani Türkiye o devasa ordusunu Suriye'ye sokmadı.
Evet. Sokmadı.
Bütün ısrarlarımıza rağmen sokmadı. Yani bizim kara gücümüz olmadı. Biz de kendi tasarrufumuzu sahada yapıyoruz tarzı bir mantığı var Amerika Birleşik Devletleri'nin veya Obama yönetiminin diyebiliriz.
Evet.
Şimdi bu artık bir vakaya dönüştü. Amerika PKK'dan bir müttefik çıkardı. Onu bir kara gücüne dönüştürdü. Ben bunun Suriye'yi aşan tarafları da olduğunu düşünüyorum. Geçtiğimiz hafta bunu köşemde yazdım. Şöyle söyledim. Artık PKK Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgesel operasyonlar çekebileceği, onu kullanarak bölgesel operasyonlar çekebileceği Türkiye'de, Irak'ta, İran'da ve Suriye'de en kritik 4 tane Ortadoğu ülkesinde operasyonlar, askeri operasyonlar yeri geldiği zaman operasyonlar çekebileceği bir nevi Kudüs gücü vardır ya, o Kasım Süleymani'nin bölgesel operasyonlar çektiği, İran'ın yönettiği bir nevi Kudüs gücüne dönüştü. Şimdi bu ilişki, diyelim Suriye'de kriz bitti. Bu ilişkiyle bitecek mi bu ittifak ilişkisi? Ya Amerikan askerleri YPG'nin armasıyla dolaştılar. Bu ittifak kolay kolay bitecek bir ittifak değil. Amerikalılar sahada sözlerini dinleyen, Çok ilginç bir şey de var orada. Hatırlıyorsun, ilk o ilişkinin başlarında bunu fazlasıyla konuştuk. Birden anti-emperyalist, anti-batı, sosyalist, Marksist, Leninist bir şey, Stalinist bir güç olan PKK birden Amerikancı oldu, pro-Amerikan oldu.
İşte
Nice Obama seviyesine geldiler.